Türkler uzaya çıkıyor. Başlıkta da şu yazıyor. Somali'ye bir uzay araştırma merkezi kuruyormuşuz. Benim de aklımda bir soru var. Neden Somali, neden Türkiye değil? Bizde olmuş olsa iyi olmaz mı diye düşünmekteyim. Afrika'ya yedek parçacı açsak, uzay araştırması Türkiye'de olsa mesela.
Olabilir. Afrika ile ilişkilerimiz iyi. Kötü mü olsun ama?
Yani <laughs> olmasın da biz yapalım. Bak, roketi Türkiye'den atalım.
Bu geçen Twitter'da şey muhabbeti gördüm ben. Türklerin Afrika köle ticareti Atlantik köle ticaretinden daha uzun sürüyor. Bir tane adam böyle tweet atmış. Bayağı gündem oldu bu. Millet de şey falan paylaştı. O zamanki Osmanlı için diyor aslında. Onlar Türk değildi, onlar Osmanlıydı. O bir hanedan falan filan yazanlar var. Bir de şey yazanlar var. Orada gördüğüm bir şeyden bahsedeceğim ben. Bir tane Afrikalı pilot varmış dayı. Havacılık tarihindeki ilk siyahi pilot bu. bin sekiz yüz seksen üçte doğmuş. Annesi Zenciye Emine Hanım. <laughs> Kadının ismi Zenciye Emine Hanım. Ni- Nigerian'lıymış. Da söyleyeyim de nickname'leri Arap Ahmet Ali, İzmirli Ahmet Ali, Black Steel Eagle of İzmir <laughs> ve Black Eagle.